Tek Başına adlı stand-up gösterisi için halkla görüşmelerimiz devam ediyor. Bakalım tandırdaki teyzemiz neler söyleyecek. Merhaba teyzeciğim, kolay gelsin.
Bismillah, bismillah, bismillah. Allah'ım ya. Hele çık kafir pis.
Kısa bir röportaj yapacağız sizinle.
Ulan ben Röportaj yapmıyorum.
Yapabilir miyim?
Ben yapmıyorum. Röportaj. Röportaj yapıyorum.
Birkaç soru soracağız sadece teyzeciğim.
Bunlar harun gelmiş, ben bacaklarım görünür ben. Bu gitsin konuşak.
Bir şey olmaz, sorun olur mu sizin için? Ne olacak? Birkaç soru sorup gideceğiz sadece.
Hele sor sor. Ben güzel karıyım, nazar olurum. Ne diyorsun?
<laughs> Şimdi Bingöl'de Tek Başına adlı bir stand-up gösterisi var. Biliyor musunuz stand-up gösterisi nedir?
Stand up.
Evet, stand-up.
Valla bu stand up bilmiyorum. Benim koca, ben onu televizyona şikayet etsin. 6 senedir beni bırakmış gitmiş. Ben 7 tane çocukla burada kalmışım. Allah da Allah onun belasını versin. Allah sen bir ferc alasın onun ciğerlerine vurasın.
Neden bıraktı sizi?
Ya Rabbi. Bak ben 5 senedir ben daha berbere gitmemişim. Sen nereden gidersin sakalını kesersin?
Tamam, ben sizi götürürüm oraya. Gidelim beraber.
Getir Kur'an-ı Kerim para yoktur. Gidaba tendire gelmişim. O vallahi böyle hiç mir yok ekmek yapan. Ben stand-up bilmiyorum. Ben kocam, benim kocam gitti Almanya'ya, bizi aramıyor. O çocuklar, benim büyük kızım orospu olmuş. Ben edemiyorum ona baş edeyim. Benim çocuklarım esrar içiyor. Ben daha burama gelmiş. Ben kendimi intihar yapayım. Ben gidiyorum valiye, vali diyor bana. Diyor sen gelmişsin burada bizden ne istiyorsun? Ben validen ne istiyorum? Ben yardım istiyorum. Allah sen bir bela alasın, beni kocama vurasın. Allah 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 bir tetirhan ona vura, o yerden kalkmıyor abi abi.
Anlıyorum teyzeciğim.
La bu ne derttir, ben çekerim, ben kaç sene dert çekerim. Allah sen onun belasını veresin.
Anlıyorum teyzeciğim. Anlıyorum teyzeciğim. Peki Yusuf Buyankara'yı tanıyor musunuz? Bingöllü.
Vallahi ben tanımıyorum. Ben ona da buradan söylüyorum, bize yardımcı olsun. Bize yardımcı olsun, bizim çocuklar okula gitsin. Bir de bana berber tutsun, benim sakallarım çıkıyor, onları kessin. Ona da selam söylüyorum. Ondan sonra ben Almanya'daki kocam o seferin de Allah onun belasını versin. Ona da selam söylüyorum. Bir de yardım istiyorum. Bir de bir tane mikrodalga fırın ben istiyorum abla. Sen yarışma yapsan bana bir tane mikrodalga fırın ver.
Bakalım onunla o zaman görüşürüz o zaman. Teşekkür ederiz.
Ben size kılç yapayım.
İnşallah başka zaman onu da yemeğe geliriz. Tamam.
Zaten hamur da yoktur, biz mecbur kaldık böyle. Daha bakıyoruz. Allah zıfo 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 zıfo. Allah Bedirhan senin o bedenine vura. Allah da ana seni felç ede, sen orada kalkmayasın. Ay miyarık. Ay miyarık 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 miyarık. Felcim miyarık. Daha ben konuşayım.
Peki teyzeciğim. Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin.